Hint basını, Pakistan Kaan savaş uçağıyla Hindistan'a meydan okuyor. Bulgaristan military, Türkiye'nin Körfez ülkeleriyle savunma sanayi bağları güçlendikçe Akdeniz'de eli güçlenecek. Atlantic consil, Türkiye'nin savunma sanayi yükselişte. KİK en büyük alıcılardan biri. Toplantı sonrası açıklama, İsveç'ten İslam ülkeleri hamlesi. Baykar Teknoloji Pakistan'da NASPT'ta faaliyete geçti. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Hindistan medyası Avrasyan Times, Türkiye'nin Kaan savaş uçağı gökyüzüne hazır ifadesini kullanarak Pakistan, Türk Kaan savaş uçağıyla Hindistan'ın AMCA savaş uçağı projesine meydan okuyor dedi. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Pakistanlı askeri blog yazarları tarafından yayınlanan bazı raporlar ve sosyal medya paylaşımları ülkelerinin Türkiye'nin Kaan Hayalet Savaş Uçağı programına katılmak için sözleşme imzalamaya çok yakın olduğunu öne sürüyor. Tabii ki bu haberler ne Türkiye ne de Pakistan tarafından doğrulanmadı. Bu spekülasyonlar bu yılın Temmuz ayı sonlarında Twitter'da yayınlanmaya başladı ve o zamandan beri giderek daha yaygın hale geldi. Bazı Pakistan sitelerine göre üç ülke Azerbaycan, Türkiye, Pakistan beşinci nesil savaş uçağı geliştirme konusunda işbirliği için bir mutabakat zaptı imzaladı. Pakistan askeri havacılığı hakkında haber yapmasıyla tanınan Air Operations Syndicate adlı bir X sosyal medya hesabı şunları söyledi. Pakistan, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı programına resmi ortak olarak katılmaya hazır. Önceden ortaklık yalnızca teknik yardımla sınırlıydı. Bu gelişme Pakistanlı mühendisler için daha fazla iş ve havacılık sektörümüz için daha fazla teknoloji transferi anlamına geliyor. Eurasian Times'ın ismini vermek istemeyen Pakistanlı bir kaynağa dayandırdığı haberine göre TUSAŞ son yıllarda İslamabad'da bir ofis açmış ve Pakistanlı mühendisleri işe almış. Onlara iş, staj ve benzeri teklif ediyorlar. Pakistan'ın halihazırda programın bir parçası olması ya da yakında olacak olması yüksek bir olasılık. Kaynak, Pakistan hükümetinin diğer ülkelerle yaptığı bu tür stratejik anlaşmaları nadiren kamuoyuna açıkladığını, bu nedenle Pakistan'ın Kaan programına katılmak için bir sözleşme imzalamış olsa bile bunun kamuoyunca bilinmeyeceğini sözlerine ekledi. Bulgar savunma sitesi Bulgarian Military'de yayınlanan Türkiye ile Körfez ülkeleri arasındaki savunma sanayi bağları güçleniyor başlıklı makalede Erdoğan sahneyi hazırladı. Türkiye son dönemde Körfez ülkeleri ve özellikle Suudi Arabistan ve B A E ile yakınlaşma politikası uygulamaktadır. Bu çabasında savunma sanayi önemli bir rol oynamakta ve bu sanayi bir öncü olarak kullanarak söz konusu ülkelerdeki muhataplarıyla işbirliğini teşvik ederek gelecekte birçok alanda işbirliği çerçevesi için uygun zemini oluşturmaktadır ifadesi kullanıldı. Makale şöyle devam ediyor. Türkiye, Suudi Arabistan, B A E savunma sanayilerinin giderek yakınlaşan ve büyüyen ilişkisinin önümüzdeki yıllarda Suudi B A E'nin Güneydoğu Akdeniz'deki ve Libya'daki pozisyonlarında Türkiye lehine bir değişime yol açacağına kesin gözüyle bakılmalıdır. Suudi Arabistan savunma şirketi SAMI, bu yıl İstanbul'da düzenlenen Uluslararası Silah Fuarı'nda ilk kez boy gösterdi. Bu hamle, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkeye gerçekleştirdiği resmi ziyaretin ardından Türkiye ile Körfez ülkeleri arasında savunma sanayi alanındaki bağların güçlendiğine işaret ediyor.
Suudi Arabistan savunma şirketi Sami'nin varlığı dikkat çekicidir. A B D merkezli jeopolitik danışmanlık şirketi Gulf State Analytics'in kıdemli danışmanı Tedor Karasic'e göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Suudi Arabistan ve B A E'ye yaptığı son ziyaret bu ülkelerle Türkiye arasında gelecekte kurulacak işbirlikleri için zemin hazırladı. Sami, Gami ve B A E savunma kuruluşlarının bu konulardaki rolünün altını çizen analist, bunların stratejik olarak belirli ihtiyaçlara göre uyarlandığını belirtiyor. Türkiye, Suudi Arabistan, B A E savunma sanayilerinin giderek yakınlaşan ve büyüyen ilişkilerinin önümüzdeki yıllarda da devam edeceğine kesin gözüyle bakılması gerektiğini anlıyoruz ifadelerine yer verildi. A B D medyası Atlantic Council'de yayınlanan analiz yazısında Türkiye'nin savunma sanayinin yükselişte olduğu ve en büyük alıcılardan birinin Körfez İşbirliği ülkeleri olduğu kaydedildi. Makale şöyle devam ediyor. on sekiz Temmuz'da Suudi Arabistan ve Türkiye arasında yatırım, savunma sanayi, enerji ve iletişim alanlarını kapsayan anlaşmalar imzalandı. Özellikle savunma alanında imzalanan iki mutabakat zaptı gözlemcilerin ve uzmanların dikkatini çekti. Bunlardan biri Türkiye'nin Baykar Savunma Sanayi Şirketi ile imzalanan ve Riyad'da sayısı açıklanmayan son teknoloji ürünü Akıncı insansız savaş hava araçlarını satacak olan mutabakat zaptı. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü rakamlarına göre Erdoğan'ın iki bin iki yılında iktidara gelmesinden bu yana Türkiye'nin yerli savunma sanayi bir devrime tanıklık etti ve bu da ülkenin dünyanın en büyük üçüncü silah alıcısı konumundan en büyük on ikinci silah ihracatçısı konumuna gelmesini sağladı. yirmi yıldan kısa bir süre içinde Ankara, iki bin dört yılında yaklaşık yüzde seksen olan yabancı askeri ithalata bağımlılığını önemli ölçüde azaltarak iki bin yirmi iki yılında yaklaşık yüzde yirmiye düşürdü. A B D'den yapılan ithalat iki bin on altı ile iki bin yirmi yılları arasında özellikle F otuz beşlerin alınmaması ve Patriot füzelerinin alınmaması nedeniyle yüzde seksen bir oranında keskin bir düşüş gösterdi. Bu süre zarfında yerli savunma sanayi sektörü engellere, zorluklara ve ambargolara rağmen büyümeye devam etti ve böylece Ankara'nın hava, deniz, kara, elektronik ve mühimmat alanlarında üretim yeteneklerini artırmayı amaçlayan yükselen bir üretici olarak kategorize edilmesini sağladı. Son birkaç yılda Türkiye'nin gelişen savunma sanayi, Körfez İşbirliği Konseyi ülkelerinin dikkatini çekti. iki bin on yedi KİK krizini ve Katar'a yönelik ablukayı sona erdiren iki bin on bir Al-Ula Anlaşması'nın ardından Ankara, Abu Dhabi ve Riyad arasındaki ilişkiler önemli ölçüde iyileşti. Erdoğan'ın Temmuz turu normalleşme sonrası yeni bir dönemin başlangıcı oldu ve Türkiye ile Körfez Arap ülkeleri arasındaki bağları özellikle ekonomik ve güvenlik düzeylerinde güçlendirdi. KİK ülkeleri, özellikle Suudi Arabistan, Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri, dünyanın en büyük askeri teçhizat ithalatçıları arasında yer almaktadır. Başta Amerikan ve Avrupa donanımı olmak üzere batılı askeri teçhizat Körfez savunma pazarına hakimdir. Son birkaç yılda çok küçük bir oranda da olsa daha fazla Rus ve Çin silahı bu pazara girmiştir. altı KİK ülkesinin askeri harcamaları yüz milyar doları aşıyor. Türkiye'nin yükselen askeri profili ve büyüyen yerli savunma sektörü göz önüne alındığında Ankara gelecekte KİK'in savunma alımlarından daha büyük bir pay almayı hedefliyor. Umman hariç tüm KİK ülkelerinin Ankara ile savunma sanayi işbirliği anlaşmaları bulunmaktadır.
Türkiye ile bu düzeyde işbirliği kurmaya yönelik ilgi giderek artıyor. Körfez perspektifinden bakıldığında bu tercihi haklı çıkaracak çeşitli nedenler olabilir. Bunların başında Körfez monarşilerinin batıya yoğun bağımlılık döneminin ardından güvenlik ve savunma ilişkilerini çeşitlendirme arzusu ve yerli bir savunma sanayi kurma istekleri geliyor. İsveç Dışişleri Bakanı Tobias Billström, bundan sonra görevinin büyük bir bölümünü İslam ülkeleriyle ilişkileri geliştirmeye ayıracağını söyledi. Billström, Kur'an-ı Kerim'e yönelik saldırıları ele almak amacıyla İsveç'te bulunan İslam İşbirliği Teşkilatı ülkelerinin büyükelçileriyle toplantı gerçekleştirdi. Toplantı sonrası Dışişleri Bakanlığı'nın resmi sitesinden görüntülü ve yazılı açıklama yapan Billström, yapıcı ve güzel bir görüşme gerçekleştirdik. Bundan sonra görevin büyük bir bölümünü Müslüman ülkelerle ilişkileri geliştirmeye ayıracağım ifadesini kullandı. Kur'an-ı Kerim yakanların provokatör olduklarına işaret eden Billström, İslamofobik eylemler hangi biçimde olursa olsun İsveç hükümeti tarafından reddediliyor. Bu hükümetin görüşünü yansıtmaz. İslam'ın ayrılmaz bir parçası olan Müslümanlar için sadece açık bir provokasyon teşkil etmiyor. Kur'an veya herhangi bir kutsal kitaba yapılan saygısızlık, İsveç toplumu tarafından da son derece saldırgan ve saygısız bir eylem olarak kabul ediliyor, görüşünü paylaştı. Billström, kutsal kitapların yakılmasını önlemeye yönelik kamu düzeni yasasında değişiklik yapmak için çalışma başlattıklarını da vurguladı. Baykar, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif tarafından açılışı yapılan Pakistan Ulusal Havacılık Uzay Bilimi ve Teknoloji Parkı NASP'ta yerini aldı. Baykar'la NASP arasında işbirliği anlaşması Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar ve Pakistan Ulusal Havacılık Uzay Bilimi ve Teknoloji Parkı Komutanı Korgeneral Gulam Abbas Gumman tarafından imzalandı. Selçuk Bayraktar, Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le Bayraktar Akıncı önünde hatıra fotoğrafı çektirdi. Baykar, Pakistan'ın Rawalpindi şehrinde dört Ağustos Cuma günü resmi açılışı yapılan Ulusal Havacılık Uzay Bilimi ve Teknoloji Parkı'nda yerini aldı. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'in gerçekleştirdiği açılış törenine Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar da katıldı. Açılış programının ardından Baykar'la NASP arasında işbirliği anlaşması imza töreni gerçekleştirildi. Anlaşmayı Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar'la NASP Komutanı Korgeneral Gulam Abbas Gumman imzaladı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar açılış töreninde Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif'le bir araya geldi. Başbakan Şerif, Selçuk Bayraktar, Pakistan Genelkurmay Başkanı Orgeneral Seyyed Asim Münir Ahmad Shah, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Zaher Ahmet Baber Situ ve NASP Komutanı Korgeneral Gulam Abbas Gumman. Pakistan Hava Kuvvetleri envanterinde yer alan Bayraktar Akıncı T İ A önünde hatıra fotoğrafı çektirdi. Baykar tarafından kurulan Baykar Teknoloji, Pakistan'ın uzay ve havacılık ekosistemine katkı sunacak. NASP bünyesinde Ar-Ge faaliyetleri yürütecek olan Baykar Teknoloji, tarafların karşılıklı olarak inovasyon ve yüksek teknoloji geliştirme kabiliyetlerinin büyümesi için çalışacak. Böylece Türkiye ve Pakistan'ın asırlara dayanan güçlü bağları yüksek teknolojiyle geleceğe daha da sağlam bir şekilde taşınacak.
Baykar'ın N A S bünyesinde gerçekleştireceği Ar-Ge çalışmalarıyla gelecekte yürütülecek kapsamlı işbirliğinin de temeli atıldı. Bu sayede Baykar, Pakistan'la geliştirdiği işbirliğini stratejik alanlarda daha da derinleştirecek. Türkiye ve KİK ülkeleri arasında artan savunma sanayi işbirliği muazzam bir stratejik ve ekonomik büyüme potansiyeli göstermektedir. Mega anlaşmalara odaklanmak hem Türkiye'nin hem de KİK'in çıkarlarına hizmet edecek ve anlık taktiksel değerlendirmeler yerine uzun vadeli planları teşvik edecektir. Türkiye ve KİK ülkeleri arasındaki savunma işbirliği, bölgesel güvenliğin güçlendirilmesi ve ekonomik kalkınmanın desteklenmesi açısından hayati önem taşıyor. Jeopolitik dönüşümler bölgeyi şekillendirmeye devam ederken, savunma işbirliğine yönelik koordineli ve ileri görüşlü bir yaklaşım Türkiye'nin Körfez'deki güvenlik rolünü güçlendirecek, KİK ülkelerine fayda sağlayacak ve daha istikrarlı ve güvenli bir bölgenin önünü açacaktır. Günün önemli gelişmelerini aktardık.